Solunum sisteminin birinci videosundayız. Bu videoda solunum organları ve soluk alıp verme mekanizmasını göreceğiz. Solunum sistemine geldiğimiz zaman ilk olarak bir solunum sistemindeki amaç ve genel hatlarından bahsedelim gençler. Daha sonra solunum organlarının yapılarını tek tek detaylandırmış olacağız. Solunum sistemindeki amaç nedir peki? Sonuçta insanlardaki sistemleri görüyoruz. Atmosferden oksijeni almak ve vücudumuzda oluşan karbondioksiti atmosfere geri vermektir. Bizler oksijenli solunum yapan canlılarız. Dolayısıyla cümleye dikkat ediyorsun. Hücresel solunum için gerekli olan oksijenin alınması. Hücresel solunum neydi? Enerji taşıyan bazı yapı taşlarının oksijen ile yıkıma uğrayarak A T P elde edilmesi olayıdır. Şu an oksijenli solunum üzerinden konuştuğum için böyle söylüyorum. Tabii ki de oksijensiz ortamda da A T P elde etme yolları var. Bunun dışında kanın pH dengesinin sağlanması, kanımızda karbondioksitin artması, asitliğin artmasına, pH'ın azalmasına sebep olur. Ve soluk alışverişiyle gençler karbondioksitler kandan uzaklaştırılır, kanın pH'i dengede tutulmuş olur. Önemli kritik noktaları üstünden şöyle anlatarak ilerliyorum. Bir de parantez içinde özellikle bahsettiğim bir cümle var. Alyuvar hücreleri ve çizgili kas hücrelerinde görülen laktik asit fermentasyonu hariç. Biliyorsunuz ki olgun alyuvarlar çekirdeklerini ve organellerini kaybetmiştir. Ama canlı bir hücre enerjiye de ihtiyacı var. Sadece glikoliz yoluyla, yani oksijensiz ortamda laktik asit fermentasyonu ile A T P'sini üretiyor. Çizgili kas hücreleri ise hem oksijenli solunum yapıyor hem de bunun dışında bazı durumlarda laktik asit fermentasyonu ile yine A T P'sini üretmiş oluyor. Peki geldik gaz alışverişine. Gaz alışverişi iki şekilde oluyor gençler. Dış solunum, iç solunum. Bakın nefes aldım şu anda. Akciğerim oksijenle doldu. Buradaki oksijenin alveol kılcallarına kadar geçmesi dış solunumdur. Hemen şunun altına tekrar yazıyorum. Peki iç solunum nedir? Alveol kılcallarında bakın bir değiş tokuş oluyor ya, oksijen yoğunlaşıyor, karbondioksit ise dışarı veriliyor. Alveol kılcallarında yoğunlaşan bu oksijen öncelikle kalbe geliyordu gençler. Kalpten ise tüm vücuda dağıtılıyordu. Buradaki ise değişim nerede oluyordu? Kılcallarda. Kan kılcallarından hemen altına yazıyorum. Kan kılcallarının dokulara oksijen dağıtması ise iç solunum olayıdır. Bunu da şöyle yazıyorum. Yani dokularımın, organlarımın oksijence zenginleşmesi olayı iç solunumdur. Nefes aldım, akciğerlerimden hemen alveole kadar geçmesi dış solunum olayıdır diyoruz. Şimdi solunum organlarının ortak özelliklerini şöyle bir genel hatlarıyla bakmış olalım. Solunum organlarının yüzeyi ince ve nemlidir gençler, geniştir. Gaz alışverişi difüzyonla gerçekleşir. Bunun altını çiziyorsun. Gaz alışverişini kolaylaştırmak için ise tek katlı yassı epitel ile örtülmüştür. Burada önemli bir cümle var. İç solunum ve dış solunum olaylarında gaz alışverişi difüzyonla olduğu için A T P harcanmaz. Bakın pasif taşıma olayıdır.
Size diyecekler ki soluk alışverişinde A T P harcanır. Doğru mu? Doğru. Orada çünkü kasları kullanıyorsun. Kaslar kasılıyor, gevşiyor. İkisinde de A T P harcanır. Ama özellikle gazlar taşınırken A T P harcanır derse dikkat, yanlış. Gazlar ne yoluyla? Difüzyonla taşındığı için A T P harcanmaz. Solunum sistemi organlarına baktığımız zaman gençler burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve akciğerlerden oluşuyor. Burada özellikle yutağı nerede gördün? Sindirim sisteminde. Orada ağız, yutak ve yemek borusu olarak ilerliyordu. Bu sefer burada burun, yutak ve gırtlak şeklinde ilerlemiş oluyor. Burun, yutak, gırtlak ve soluk borusundan oluşan kısımlara üst solunum yolu, akciğerlerden oluşan kısmı ise alt solunum yolu adını veriyoruz. Hastalanırsınız, hastaneye gidersiniz, alt solunum yolu enfeksiyonu ya da üst solunum yolu enfeksiyonu dediği zaman çok rahat da kavramış olursunuz. Şimdi bir de görsel üzerinden güzel güzel yazalım. Ben gençler en basitten en karmaşığa doğru her zaman böyle ilerlerim. Tabii ki de burnunun nerede olduğunu biliyorsun ama tek tek şöyle üstünden görmek bence önemli. Bazen bazı öğrencilerim yemek borusu, soluk borusu, gırtlak, bakın bu yapıları karıştırabiliyorlar. Biz yine de üstünden bir tur geçelim. Evet, ilk olarak organımız burun demiştik. Daha sonra bakın şu bölgemiz yutak kısmıdır gençler. İlerliyorum, bu bölgem gırtlaktır. Üzerinde bir gırtlak kapağı yani epiglotis bulunuyordu. Hepsinden bahsedeceğiz. Hemen aşağı indiğimiz zaman soluk borusu. Evet, soluk borusu akciğerlere dallanarak girmiş oluyor bakın. Daha doğrusu soluk borusundan dallanmış iki tane yapı var. Bu yapıları ise bronş adını veriyoruz. Daha da dallandığı zaman şu renkli olan kısımları görüyorsun, mavili, pembeli, sarılı. Bunları ise bronşçuk ya da bronşiyol adını veriyoruz. Burada iki tane sağda ve solda olmak üzere akciğerlerimiz mevcuttur. Hemen şekil üstünden görmüş olalım. Sağ akciğerimiz, bakın şurası sağdır. Hep diyorum ya ters düşünün, burası soldur. Sağ akciğerin bir, iki, üç lobludur. Sol akciğerimiz ise iki lobludur gençler. Sol akciğerimiz orada kalp bulunduğu için orada sıkışık durumdadır. Dolayısıyla bir tık daha sağ akciğere göre küçüktür. O yüzden de iki lobludur diyoruz. Bronşçukların uç kısmında ise gençler dut görünümlü bir yapı vardır. Yuvarlak yuvarlak olan üzüm salkımına da benzetilir. Bunlar ise alveol adını almış oluyor. Bir de hemen alt kısımda çizgili kasımız olan diyafram bulunuyor. Bakın hemen göğüs kafesinin alt kısmında. Alveol ve diyaframın özellikle altını çizmek istiyorum. T Y T bilgisi açısından çok daha önemli. Memelileri gençler özellikle kıyasladığımız zaman diğer canlılarda akciğerlerinde alveol bulunması, kaslı bir diyafram bulunması, süt bezi, ter bezi gibi bezlerin bulunması, olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması, bunlar kime aitti? Bir de tabii şunu da ekleyelim, kıl. Bunlar kime ait? Sadece memelilere ait yapılardır. Bak hemen hazır üstünden anlatırken bir de T Y T bilgisini tekrarlamış olduk.
Şimdi ilk olarak burun organımızla bir başlayalım. Evet, burun atmosferden havanın alındığı organdır. Ayrıca da koku reseptörleriyle kokunun alınmasında da görev yapar. Hangi reseptörler bulunuyordu? Kemoreseptörler. Önemi ise özelleşmiş sinir hücresiydi. Bir de talamusa uğramıyordu gençler. Direkt uç beyindeki merkezine iletiliyordu. Burun kılları ve mukus sayesinde alınan havadaki toz gibi yabancı maddeler arındırılıyor. Burundan mı, ağızdan mı nefes almak sağlıklı? Tabii ki de burundan. Burundan aldığınız zaman oradaki mikroorganizmalar, atıklar, birçok ürün hem burun kılları tarafından tutuluyor, hem nemlendiriliyor, temizleniyor ve ısıtılarak gençler diğer organlara iletiliyor. Ama ağızdan aldığında kuru bir hava, bütün mikroorganizmalar da girmiş oluyor. Hem daha tehlikeli hem de daha kötü bir havayı almış oluyorsunuz. O yüzden burundan nefes almak çok daha sağlıklıdır. Lütfen buna da dikkat edin. Dışarıda böyle yürüyüş yaparken falan hep derler ya burnundan çek ağzından ver. Şöyle daha rahat bir nefes al diye. Bu kısımları da ara ara yapmak lazım. Temiz oksijeni bol bol vücudunuza almış olun. Evet, burnumuz bu kadar. Geldik yutak. Diğer adıyla farinks diyoruz. Sindirim sistemi ve solunum sistemini birbirinden ayıran bölümdür. Yutak kısmında ben hep şey diyorum. Hol gibi, yani tüm kapılar oraya açılıyor, evin holü gibi ortak alandır. Burada gençler yutak ağız yoluyla alınan besinleri nereye gönderiyordu? Yemek borusuna. Alınan havayı ise soluk borusuna iletmekle görevli. O yüzden yutak ağız ve burun boşluğuna, bakın hem ağız hem burun boşluğu hem gırtlak hem de yemek borusunun boşluğuna açılan bir bölümdür. Eğer ki yutak çeşitli sebeplerden dolayı iltihaplanırsa buna ise biz faranjit adını veriyoruz. Çünkü yutağın diğer adı nedir? Farinks. Eğer ki iltihaplanırsa faranjit olarak söylüyoruz. Yutaktan sonra ilerliyorum. Diğer organım gırtlak. Buna da larynx adını veriyoruz. Havanın soluk borusuna geçişini sağlıyor. Üzerinde bir kapak vardı, gırtlak kapağı. Burası yutkunma sırasında kapalıdır gençler. Hava alacağımız zaman açılmış oluyor. Özellikle hem konuşurken hem de bir şeyler yemeye çalışırsanız, bir de böyle bazen özellikle çocuklarda kötü olmuş oluyor. Ee, hem koşturuyor hem arkadan bir arkadaşı vuruyor. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Bir cisim kaçtığı zaman soluk borunuza, ki biz ne diyoruz hep? Biz Hemlik manevrası ülkesiyiz. Hemlik manevrası da göğüs kemiğinizin alt kısmına doğru. Dediğim gibi özellikle çocuklarda çok tehlikeli oluyor. Ee, baş parmağınızı oraya koyuyorsunuz gençler, yumruk yapıyorsunuz. Üzerine de diğer elinizi o kişinin arkasına geçerek sert bir şekilde bastırıyorsunuz ki soluk borusuna kaçan cisim dışarı çıkarılmış oluyor. Evet, bunlar gerçekten hayat kurtaran şeyler. Gırtlakta hava yolunun açık tutulmasını sağlayan hiyalin ve elastik kıkırdaklar bulunuyor. Hem gırtlakta hem soluk borusunda hem bronşlarda bu şekilde kıkırdak halkalar devam ediyor gençler. Kıkırdaklar dıştan bağ doku ve iskelet kaslarıyla sarılıdır. Gırtlağın hareketi kaslarla sağlanmış oluyor.
Bir de iç kısımda ise epitel hücrelerinin katlanmalarından dolayı ses telleri meydana geliyor. Ses nasıl oluşuyor peki? Akciğerlerden çıkan hava sayesinde burada bulunan kasların istemli olarak kasılmasıyla ses telleri geriliyor ve titreşiyor. Bu şekilde de ses meydana gelmiş oluyor. Gırtlağın çeşitli sebeplerden dolayı bakın bakteriyel olabilir, çok fazla öksürmüşsünüzdür, tahriş olmuştur, yine birçok sebep olabiliyor. İltihaplanması olayına da biz larenjit hastalığı diyoruz. Gırtlak larynx, larenjit hastalığı, yutak farinks, farenjit hastalığı olmuş oluyor. Bu hastalıkların üstünde burada bahsettiğim için son kısımda başka hastalıklardan bahsedeceğim ama yine üstünden bir tur geçmiş oluruz. Geldik soluk borusuna gençler. Gırtlak ile akciğerler arasında yer alan kısımdır. Yani şu bölgemiz gırtlak, alt kısım ise soluk borusudur. Tek tek bahsedeceğim. Soluk borusundan sonra şöyle ikiye dallanıyordu akciğerlerin içine girerken. Bu yapıya biz bronş, şöyle iki tane dal, daha da dallanan şu yapıların ise bronşçuk adını veriyorduk. Burada önemli olarak hemen söylemek istiyorum. Kıkırdak halkalar gırtlak, soluk borusu ve bronşların üzerinde devam ederken bronşçukların üzerinde gençler yoktur. Buralarda daha çok düz kas şeklinde bulunmuş oluyor. Yani bronşçukların üzerinde kıkırdak halka bulunmaz. Notlarınızı da zaten yazıyor. Dıştan içe doğru bağ doku, kıkırdak doku ve epitel dokudan oluşur. İç yüzeyinde yine silli epitel hücreleri ve mukus salgılayan hücreler bulunuyor. Özellikle silli epiteller tek yönlü çalışır, yani yukarı doğrudur. Olur da herhangi bir şey kaçarsa, ki bazen tükürüğümüz bile kaçabiliyor, hemen tek yönlü öksürme refleksiyle bunu dışarı çıkarmış oluyor. O yüzden de aklında kalsın. Tutulan bu yabancı maddeler sillerin yutağa doğru olan tek yönlü hareketleri ve mukus ile dışarı atılmış oluyor. Burada bir de kıkırdak halkanın yapısından bahsetmek istiyorum. Yaklaşık olarak on altı yirmi tane kıkırdak halka var. Özellikle dikkat etmen gereken kıkırdak halkalar at nalına benzer, yani C harfi şeklindedir. Ortasından geçen bir düz kas tabakası bulunur ve bunun arkasında da özellikle hangi boru var? Şöyle de çiziyorum. Bakın bunun arkasındaki borumuz yemek borusudur. Şu öndeki halka halka çizdiğimde soluk borusu gençler. Soluk borusu. C harfi şeklinde olma sebebi sonuçta yemek borusunun yapısını bozabilirdi eğer O şeklinde olsaydı. Bir de yutkunma sırasında problem olurdu. Yemek borusunda peristaltik hareketlerin bu şekilde daha rahat gerçekleşmesi sağlanıyor. Kıkırdak halkalarında C harfi olarak olduğunu unutmuyorsunuz. Testlerde karşınıza gelebilir. Akciğerlere geldiğimiz zaman gençler, evet iki tane akciğerimiz var. Göğüs boşluğunda bulunur. Sağ akciğer üç loblu, sol akciğer ise iki lobluydu. Kalp olduğu için sol akciğerimiz bir tık daha küçüktü sağ akciğere göre. Akciğerlerde kas bulunmaz gençler, çok önemli. Süngerimsi bir yapıdadır. Yapısında kesinlikle kas yoktur. Etrafında yani kaburgalar arası kaslar, diyafram kası, bunlardan hepsinden bahsedeceğiz.
Akciğerlerin içinde bronşçuklar ne olarak dağılıyordu? Alveol olarak dağılıyordu ve bunlar üzüm salkımı benzeri yapıları vardı. Bak altta şekli görüyorsun, şunlar alveol yapılarıdır. Etrafında ise, şöyle tekrar bir geri geleyim, kılcal damar ağları bulunuyor. Alveolün önemi ise gençler solunum yüzeyini arttırarak daha fazla oksijen alınmasını ve karbondioksitin dışarı verilmesini sağlayan önemli bir yapıdır. Şimdi üstünden özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Bir tane alveolü aldık, büyüttük diyelim. Üzerinde yoğun bir şekilde ne vardı? Kılcal damar ağları. Yani burada vücuda oksijen giriyor, karbondioksit atılmış oluyor. Şu damarımız gençler önemlidir. Akciğer atar damarıydı. Kalpten oksijence fakir kanı akciğere getiren damar. Hemen yazıyorum. Akciğer atar damarı. Burada şu bölgemiz ise kılcal olsun. Yani akciğer kılcalı ya da alveol kılcalı olarak geçebiliyor. Burada değişim olduktan sonra oksijence yoğunlaşan kan hangi damarla kalbe gönderiliyordu? Akciğer toplar damarı. Güzel. Tekrar öneminden bahsedelim. Normalde vücudumuzdaki atar damarlar oksijence zengin kan taşırken toplar damarlar karbondioksitçe zengin kan taşıyordu. Ama akciğer tersti gençler. Akciğer atar damarı oksijence fakir kanı taşırken akciğer toplar damarı oksijence zengin kan taşıyordu. Dolayısıyla burada zenginleştiğinde akciğer toplar damarıyla kalbe temiz kan götürülmüş oluyordu. Şimdi önemli yeni kısımlarımız var. Hemen üstünden geçelim. Akciğerlerin üzerinde bir zar var gençler. Plevra zarı çift katlı bir zardır ve içinde de plevra sıvısı bulunuyor. Şimdi bunun görevi ne olabilir? Akciğeri dıştan sardığı için nefes alıp veriyorsun. Göğüs kafesine doğru bir batma tehlikesi var. Yani bildiğiniz burada yastık görevi görüyor. Göğüs kafesine batması engellenmiş oluyor. Ayrıca da sürtünmeden doğacak zararları önlüyor diyebiliriz. Kaburga hareketlerinin akciğere zarar vermesi bu şekilde engelleniyor. Plevranın iki zar arasında gençler basınç düşüktür ve içeriye hava girmez. Burada nefes alma sırasında genişleyen akciğerler plevra sıvısının yüzey geriliminden dolayı eski haline dönmek ister. Buna da biz geri yaylanma basıncı adını veriyoruz. Bir diğeri ise alveoller tarafından üretilen bir maddemiz var. Maddemizin adı sürfaktan. Bu maddenin yapısına baktığımız zaman gençler protein ve fosfolipitten oluşuyor. Bu madde alveollerin yüzey gerilimini azaltarak daha rahat şişmesini sağlıyor. Bir de alveoller söndüğü zaman sonuçta birbirine yapışmasını engellemiş oluyor. Ayrıca da alveollerde makrofajlar bulunuyor ki makrofajlar neydi? Fagosit hücreler, unutmayacaktık. Fagositoz yapan hücreler yutma ile mikropları alıyordu hücresinin içine ve bu şekilde parçalıyordu. Makrofajlar ile yabancı mikroorganizmalar yok oluyor. Ayrıca da nem kaybını Azaltmış oluyor. Yani iki tane kritik bileceğin şey var. Birincisi akciğerlerin üzerinde bulunan plevra zarı. İkincisi ise alveoller tarafından sürfaktan diye bir madde salgılanıyor. Önemli görevleri mevcut. Bunların bir tur üstünden mutlaka ki geçiyorsun. Diyafram ise gençler göğüs boşluğunu karın boşluğundan ayıran önemli bir çizgili kas, yani iskelet kas çeşididir. Şimdi geldik soluk alma ve soluk verme olaylarına. Soluk alma, bakın bunlar M E B kitabında da geçen kelimeler. Soluk alma, inspirasyon, soluk verme, ekspirasyon olayları. Zaten bu olayları da gördüğümüz zaman birinci videomuzu halletmiş olacağız. Diğer videoda da yine gazların taşınması, soluk alıp vermenin kontrolü şeklinde ilerleyeceğim. İki videoda bu işi bitireceğiz. Nefes alıp nefes veriyorsun. Bu şekilde çok rahat soruları çözersin. Şimdi gençler soluk aldığınız zaman bak şimdi bildiğin soluk alacağım şu an. Nefes aldığım zaman kaburga arası kaslar kasılıyor. Bakın kaburgam yukarı doğru kalkıyor. Göğüs kemiği öne doğru çekilmiş oluyor. Birincisi bu. Diyafram kasınız kasılıyor ve kısalıyor. Dolayısıyla düzleşir ve kısalır diyoruz. Göğüs boşluğunuz genişliyor, hacmi artıyor. Hacim artarken iç basınç azalıyor. Burada basınçta bazen kafa karışabiliyor. Dışarı uyguladığı basınçtan bahsetmiyoruz. Hacim artarken üstündeki yük kalkıyor. Yani iç basınç azalır diyoruz gençler. Akciğerlerin hacmi artar. Yine akciğerlerdeki iç basınç azalır. Ben tüm detaylarıyla yazdım ama sen şöyle düşüneceksin. Göğüs bölgesi ve karın bölgesi birbirine ters çalışıyor. Nefes aldığın zaman göğüsteki hacim artarken karın hacmi azalmış olacak gençler. Hemen bir sonraki sayfayla devam ediyorum. Karın boşluğu daralır. Daraldığı zaman iç basınç artar diyeceğiz. Her zaman ters düşünüyorsun. Ve bu şekilde gençler dışarıdaki hava akciğerlere dolar. Ben aynı zamanda da sıralamasını yazmak istedim. Sorularda sıralama sorusu çıkarsa bu şekilde olduğunu unutmuyorsun. Hava akciğerlere doluyor. Atmosfer basıncı akciğerlerdeki basınçtan daha yüksek durumdadır şu anda. Alveollerdeki oksijen yoğunluğu artıyor. Ve burada kasları kasıyorum, kullanıyorum. Dolayısıyla buna biz aktif bir olay diyoruz. Ve A T P tabii ki de harcanıyor. Bakın enerji harcanır gençler, bunu unutmuyoruz. Aktif bir olaydır. Şimdi tekrar geri geliyorum. Bu sefer soluk verme yani ekspirasyon olayına. Nefes verdiğim zaman göğüs hacmim ne oluyor gençler? Azalıyor. Göğüs kafesi aşağı doğru iniyor bu sefer. Dolayısıyla kaburgalar arası kaslar gevşer, kaburgalar aşağı doğru iner. Diyafram kasınız ise kubbeleşiyor. Bakın bu da gevşiyor ve kubbeleşmiş bir görüntüyü alıyor. En son görüntü üzerinden de göstereceğim. Göğüs boşluğunuz daralıyor. Aynı şekilde akciğerlerin hacmi de azalıyor. Hacim azalır, ikisi için de söylüyorum. İç basınç bu sefer artar diyoruz gençler. Şimdi karın kısmına geldiğimiz zaman karın boşluğu genişlerken yani hacim artarken iç basınç azalır şeklinde söylüyoruz.
Böyle hacim ve iç basınç ya da basınç olarak da direkt söylenir. Kafanız burada karışmasın. İlk olarak hacmi düşünüyorsun. Daha sonra tersini döndürüp basıncı o şekilde çözebilirsin. Akciğerlerdeki hava dışarı atılıyor. Atmosfer basıncı akciğerlerdeki iç basınçtan düşük olduğu için karbondioksitin de içinde bulunduğu hava dışarı veriliyor ve A T P yine harcanıyor. Tekrar tekrar söylüyoruz. Evet, bu bir pasif bir olay olarak geçiyor gençler. Sonuçta kaslar sürekli gevşiyor ama biz ne gördük destek ve harekette? Kaslar kasılırken de gevşerken de enerji harcanır. En baştaki olayı bir daha söylüyorum. Soluk alıp verirken enerji harcanır mı? Harcanır. Ama özellikle gazlar taşınırken diye bir cümle gelirse karşına işte burada A T P harcanmaz. Lütfen dikkat ediyorsun. Bak şimdi soluk alırken nefes aldım. Göğüs ve akciğer hacmim ne oldu? Artar. İç basınç azalır. Tekrar tekrar söylüyorum. Önce hacmi düşünüyorsun, sonra basınç terse çeviriyorsun. Göğüs bölgesi ve karın bölgesi de birbirine tersti. Nefes aldığında hissediyorsun zaten. Göğüs hacmin artarken karın hacmi azalıyor. Karın hacmi azaldığı zaman iç basınç ne diyeceğiz? Artar diyoruz gençler. Tam tersine nefes verdim. Göğüs boşluğu ve akciğer hacmi bu sefer azalır. İç basınç artar. Karın boşluğuna geldiğim zaman ise hacim artar, iç basınç azalır şeklinde söylüyoruz. İkisinde de A T P harcanır. Tekrar tekrar vurguluyorum. Şekil üstünden de gördüğümüz üzere gençler bakın akciğerinizin sağ kısmı üç loblu, sol kısmı iki loblu. Burada ok işaretini takip et, içeriye oksijen girmiş oluyor ve diyafram kasın kısalır ve kasılır. Bu kısım önemli. Aynen şöyle düz bir görüntüyü almış oluyor. Diğer görselde nefes veriyorum, ok işaretini takip et. Bu sefer diyafram kasınız kubbeleşiyor bakın. Bu cümleler önemli. Çok fazla soruda göreceksiniz. Özellikle grafik şeklinde de çok soru gelecek gençler. Aklınızda kalmış olsun. Evet, bu kısımları güzelce öğrendikten sonra diğer videoda görüşmek üzere diyelim. Diğer videoda özellikle şunu söyleyebilirim. Dolaşım sistemini iyi anlamadıysanız diğer video oturmaz gençler. O yüzden dolaşım sisteminde kalbin yapısını, küçük dolaşım, büyük dolaşım, oraları iyice kavrayın ki diğer videoda gazlar taşırken çünkü işte diyeceğiz ki kalbin sol kulakçığına geldi, sağ karıncığına geldi. Bunları deyince kafanıza çok rahat canlanması gerekiyor. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.